Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra, bayağı bir uzun zamandan sonra tekrardan PUBG Mobile'da vs atacağız. Kim var yanımda? Tabii ki de Memo var. Evet, başlayalım. Pala vs atacağız bu bıçaklardan işte. VS atacağız. Ayrıca bana günlük hayatta bir sürü soru geliyor böyle. Diyor ki neredesin, neredesin, niye YouTube'u bıraktın mı, şifreyi mi unuttun, gel. Bunda kask yelek niye yok? Aha.
Blue team has scored for the first time.
Aa, vurmadı. Neyse. Bizim için bir sayı bir sayıdır, bir şey olmaz. Bana soruyorsunuz işte. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu?
Mas, yelek melek her şey çıkar.
Tamam. İndiririz. Sıkıntı yok. Hah, indirdim.
Tamam.
Videodayım diye kendisiyle konuşamıyorum ama gel. Hadi. Hop bir. Hoppa iki. Neyse işte. Ne diyecektim lan ben? Heh. Uzun <laughs> uzun zamandır video atamıyorum çünkü sebepleri şu. Telefonumun mikrofonu patladı. Gel. Of. Of, çok iyi yatırdı. Telefonumun mikrofonu patladı. <laughs> Askerliğe gitme gibi durumum da var. Yani hiç olmadığım sebepler üst üste geldi böyle. Daha anlatamadığım birçok olay var ama yani üst üste geldi. Ben de ondan dolayı pek video atamadım. Gel. Hop. Ana. Oha oha, bir tane mi vuramaz be insan? İnsan bir tane mi vuramaz be? Dediğim gibi olaylar üst üste geldi. İşte ondan sonrasında ben de video atma fırsatı bulamadım. Ama bundan sonra video biraz daha atmaya özen göstereceğim. Gel. Gel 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 gel. Bir yedim. O yemeden kaçıyor lan. Bu nasıl bir iş? Fırlat. Aferin. Gel şimdi al. Hop, bir tane geçirdim. Aa, ikinciyi fırlattı. Gel oraya. Vuramadım. Onu da at. Heh. Şimdi nasıl alacaksın onu? Evet, gel. Gel. Buradan geçiş yok mu sana? Al. Geleceksin mi daha? Eee, nereye gideceğiz şimdi? Ah be, yetişemedim. <laughs> Ne bekliyor? Dararat dararat darararat. Emoji çekme lan. Bak bak bak, bana yumrukla dalıyor lan. Sen kimsin lan? Lan sen kimsin? He? Oğlum bu VS'leri var ya, çok seviyorum böyle, pala olsun yumruk olsun. Geldim. Oy, o ne lan? Oha, daha kaçmaya fırsat vermedi.
Kaskı yeleği indirelim. <laughs> Adil olsun. Niye geri döndü? Ha, kaskı otomatik alır diye, tamam. Skor 3-3. Uf be, yatırdım kellesini yine. Ya Ömer Faruk'tan kılıç savaşına girilmez. Osmanlıcıyım diyorum, inanmıyorlar bana. Aa, kask yelek geliyor. Kask yelek geliyor. Lan. Kask yelek gelme. Gelme kask yelek. Lan kask yelek gelme. La ben seni nasıl indireceğim böyle? Aa, bir tane vurdum. Canını doldurmadan hamle yapabilir miyim? Ana avradını, bu olmalı. Gelme lan. Lan. Ah be. Lan ben adil olsun diye kaskı yeleği indiriyorum. Bu o kaskı yelekle geliyor. Bak hala kaskı yeleği var. Nasıl yemedi? Of. O da yedi, ben de yedim. Oha, o nasıl ölmedi, ben öldüm lan. 72 vurmuşum. Biraz önce daha fazla vurmuştum. Skorda öne geçti. Çıktı mı yukarı? Ha, çıktı. Gel lan. Oh. Yeleğini parçaladım. Oba, yat aşağı. Kılıç savaşında bir puan daha alıyoruz kendimize. Hadi bakalım. Yukarıdan çıkacaksın mı? Aha. E bu sefer kaskı yeleği indirdi bu. E sen de bir karar ver ha. İkide bir kaskı yeleği çıkartıp indiriyor, çıkartıp indiriyor. Ben anlamadım bu işten. Bakacağım, bir daha kasklı yelekli gelirse böyle dalacağım. Eğer gelmezse indiririm. Kasklı yelekli gel. O da indirdi, ben de indiririm. Yeleği indirmedi şerefsize bak. Bak. E bu yeleği niye indirmedi şimdi?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kaskı indirmişsin. Dur ben bir seni alayım hele. Adil olsun. Gel. Heh, tamam. Şimdi geldiği zaman kaskı yeleği indirmemişse o zaman böyle dalacağım. Eğer indirmişse ben de indireceğim. Geldi. Bakayım. Yeleği kaskı attı. Dur ben de atayım. Gelme lan. Gelme peşimde. <laughs> Peşimde at şunları. At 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 at. Şimdi beni öldürecek. Heh, attım. Gel. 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 Bili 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 bili. Gel. Gel. Kasaptan kaçan tavuk gibi kaçıyor bak. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Oba. Tavuğu kestik.
Çantayı, mantayı, silahları hepsini indirdi. <laughs> Gel. Sen yukarı çıkartmak ki. Gel. Yukarı çıkartma. Ya hak. Ova. Aba olmadı işte. Bu olmadı. Topuk. Ova. <laughs> Ya Allah. Olmadı. Ya Allah. Olmadı. Ya Allah. Olmadı. O şimdi oldu. İşte bu kadar. 3 farkı da diktik. Şu yukarıdan gelmezse var ya benim adım Ömer değil bak. Şu yukarıdan gelecek. İyi izleyin. 3, 2, 1. <laughs> Direkt oradan geliyor ya. Ezberledik artık şu çocuğu da. Bak gene yeleği indirmemiş. Oğlum savaşırım. Sonuna kadar savaşırım. Bizde topuk yok dersem yalan olur. Tövbe haram. Bir saniye dur. Bak yeleği var. Git başımdan. Ya bak git başımdan. Yeleği indirmeden geliyor ya. Sesim değişti artık. Ben de yelekli giderim. Kaskı indir, yeleği yeleği. Bakma lan kafama. <laughs> Kafana alırım yoksa. <laughs> Oğlum ne güzel oturdu lan zink diye. Evet, geliyor gene yukarıdan kara kaşlı. Hop bir. Ben de yedim. Sıkıntı yok. Ama oha, ben alırım sandım. Hiç beklemiyordum bunu. Dur kaskı indirelim. Yeleği de indirek lan. Adil olsun. Ya da alak lan. Yazık lan yazık. Adil gidelim. Oo, kellesini indirdim direkt. Keşke iman gücünü katsaydım devreye ya hak diyerek. Evet, nerede bu? Ha bu yeleği indirmiş. Tamam ben de indireyim ha. Ha buraya indiriyorum. Lan geri giymiş yeleği. Şerefsize bak. Gel buraya gel. Al. <laughs> Gene indirdim kellesini. Ver hele şu yeleği, bir daha indirmeyeceğim lan. Bak kasklı yelekli geliyor. Gel. Gel gel. Oy. Oy. İki tane vurdum. İki tane vurdum. O ölmesi lazım. O üçüncüyü vurdum. Öl. Lan öl artık öl. Canına bak ya. Canı iki lan. Yapma lan. Kaskı yeleği indirmiş. Dur indireyim. Dur gelme peşimden. Bak peşimden geliyor gene. Lan dur indireceğim dur. Neredesin? Buradan mı geliyor? Allah. Allah be. Önüme çıktı bir anda. Pusmuş mu oraya, ne yapmış? Şu an kaskı yeleği yok değil mi? İndiriyorum.
Bak birazdan öldüğünde gene yelekli kasklı gelecek. Ananı avradı, ıskaladım. Lan bırak. <laughs> Ya. <laughs> Oğlum nasıl bir sahneydi? Iskaladım. Direkt acımadan bitirdi. Bak indirdim. Hop bir. Gördü. İndirdiğimi de gördü. Hop 2. Yat aşağı. Skor 13-11. Güzel, öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Ya hok diyerek hadi. Bu maçı alak.
The blue team leads with 30 seconds left.
Arkandayım arkanda. Nereye gidiyorsun lan? O da benim arkamda. Bak yine yelek almış. Ya yelek alma diyorum sana, değil mi? Yelek alma. Alma ulan yelek. Bak hala öldürüyor ya. Bak kaskı indiriyorum. Hadi bismillah. Oha. Oha. Oha, skoru eşitleyecek. Oha. Lan. Bit. Ha, şükür ya.
Nasıl kaçıyor ama, nasıl kaçıyor ama.
Kazandım bir sayıda. Allah'ıma ölüyordum var ya. Skoru eşitleyecekti. Haine bak. Ama biat edecek şu bebeğe. Şu bebeğe bak be. Bebeğim benim maşallah.